Biri örnek oldu bütün cihana. Biri Türk milleti adına ana. Biri can adadı nazlı vatana. Biri Anadolu, biri Atatürk.
Biri bize kurdu bu cumhuriyeti. Biri ecdadımın yurdu, cenneti. Biri bize verdi bu hürriyeti. Biri Anadolu, biri Atatürk.
Biri insanlığa örnekler katar. Biri bu şeref kalbinde yatar. Biri birisinin bağrında yatar.
Biri Anadolu, biri Atatürk.
Nice kurbanlar verdik vatana tarih boyu. Kutsal emanet için düşen cansın şehidim. Bu toprağın bağrında huzur içinde uyu. Artık sen vatan oldun. Vatan sensin şehidim.
Okulumuz 6A sınıfı öğrencilerini şiirlerini sunmak üzere davet ediyorum.
Onu mu söyleyecekler?
Durmadan dalgalan ey şanlı bayrağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Ağaçlar bezensin, dallar süslensin. Bahçeler dolansın, dallar süslensin. Atanın geçtiği yollar süslensin. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Yurt için savaşmak bir şanlı düğün. Yaşamak duygusu her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufkumuzda gül. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağıma renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Bu vatan uğruna ölmek ahtımız. Atatürk her zaman kalbimizde hız. Şölenler kurulsun, içilsin kımız. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Bayrağın altında yatanımız var. Destanlar kaynağı vatanımız var. Kanını toprağa katanımız var. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Akın akın Mustafa Kemal yağıyordu Anadolu'ya. İlim yağıyordu, fen yağıyordu. Nasırlaşmış eller kalem tutuyordu artık. Medeniyete koşuyordu çıplak ayaklar. Hürriyete koşuyordu. Ve akın akın Mustafa Kemal yağıyordu Anadolu'ya. Doğudan Akdeniz'e, Karadeniz'den Ege'ye. Coşuyordu Anadolu'm Dadaş'tan Efe'ye. Simgedir 29 Ekim geçmişten geleceğe. 29 Ekim Cumhuriyet'tir. 29 Ekim özgürlüktür. 29 Ekim hürriyet. 29 Ekim medeniyet. 29 Ekim'de biz Mustafa Kemal'le birlikteyiz.
6B sınıfı öğrencilerinden Zeynep Dilge Daş'ı Bayrak adlı şiiri okumak üzere davet ediyorum.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben. Nereye dikilmek istersen söyle, söyle seni oraya dikeyim.
Yurdumuzu çiğnetmeyiz yabana. Canımız kurbandır cennet vatana. Hürriyet uğruna, bayrak uğruna savaşırken ecele giden milletiz.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 94. kutlama programımız marşlarımız ile son bulacaktır. Koromuzu yönetmek üzere okulumuz müzik öğretmenlerinden Arzu Şen'i davet ediyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Çocuklar hazır mısınız? Hep birlikte söylemeye. Tamam.